Yaz gelmiyor ya.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melihan Bilgin, AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Polat Türkmen ve Ahmet Çolakoğlu, Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz'la birlikte Filyos Gaz İşleme Tesislerinde incelemelerde bulundu. Çalışmalar hakkında son gelişmeleri değerlendiren Bakan Fatih Dönmez, gazetecilere açıklamalarda bulundu. Yılın ilk haftasında en büyük projelerden olan Karadeniz doğalgaz sahasında olduklarını ifade eden Bakan Dönmez, kara ve denizdeki çalışmaları aktardı. Karada yüzde seksen seviyesindeki ilerleme oranının yüzde doksana ulaştığını anlatan Fatih Dönmez şöyle dedi.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, yılın gene ilk haftasında en büyük projelerimizden Karadeniz doğalgaz sahasındayız. Arkamızda görmüş olduğunuz tesis Karadeniz'den çıkan gazı işleme e, üzere kurulmuş, inşaatı devam eden bir tesisimiz bildiğiniz gibi. Ee, en son iki hafta önce yine buraya bir grup gazeteciyle gelmiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, Enerji Komisyonu üyelerini ağırlamıştık. Bugün de yine misafirlerimiz var. Sahada o tarihlerde aşağı yukarı yüzde seksen mertebesinde olan karadaki e, yapım tesisiyle alakalı ilerleme oranı yüzde doksanlara çıkmış durumda. E, deniz tarafında da şu anda elliye aşkın gemimizle e, yapım çalışmaları devam ediyor. Deniz tabanındaki montaj çalışmaları tamamlandı. Orada artık test çalışmalarına başlıyoruz. Ee, İnşallah artık yüzüncü yılımıza da girdik. Daha önce de söylediğimiz gibi e, hedefimiz bir aksilik çıkmadığı takdirde Mart sonuna kadar bu projeyi tamamlayıp Karadeniz'in altındaki gazı milletimize sunmak arzusundayız. Tabii çalışmalar hızlandıkça da istihdam ettiğimiz çalışan sayısı da doğal olarak artıyor. O tarihte toplam karada ve denizde yedi bin beş yüz sekiz bin kişi çalışıyordu. Şu anda sadece karada çalışanların sayısı yedi bine yaklaştı ve iki bin beş yüz civarında da deniz tarafında çalışanımız var. Onlarla birlikte artık dokuz bin on bin bandına doğru süratle ilerliyoruz. E, Tam pik dönemdeyiz.
Bu aralar artık yaptığımız çalışmaların test ve deneme çalışmaları e, yapacak ve tamamlanacak. E, yurt içinden, yurt dışından birçok uzman kişi sahada daha fazla e, hizmet vermeye başlayacak. Ben tekrar bugün bu çalışmamıza iştirak eden, başta Genel Başkan Yardımcımız olmak üzere bölge milletvekillerine, Sayın Valimize, Türkiye Petrolleri Genel Müdürü'ne ve çalışanlarına da teşekkürlerimi sunuyorum.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ ise iki buçuk yıldır süren hummalı çalışmaları hatırlatarak şöyle konuştu.
Yaklaşık iki buçuk yıldan beri bu alanda hummalı bir çalışma var. Son aşamasına geldiğimiz bu süreçte yedi bine yakın test yapılması gerekiyor. Ve yedi bine yakın bu test sonucunda inşallah bu doğal gazımız milletimize buluşacak. Ben bu aşamaya kadar olan bu hummalı çalışmalarından dolayı Enerji Bakanımıza, bakanlığımıza, T P O Genel Müdürümüze ve çalışanlarını tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçteki çalışmalar için de başarılar diliyorum. Gerçekten güçlü bir irade, güçlü bir liderlik, güçlü bir hükümet sistemi ve güçlü bir devlet, güçlü bir hükümetin ne anlama geldiğini burada çok net bir şekilde görüyoruz. Çünkü bu doğalgazın çıkarılıp milli sisteme getirilmesi bir milli şirket tarafından, T P O tarafından yapılması dahi başlı başına gerçekten bu anlamda üzerinde durulması gereken, ifade edilmesi gereken bir nokta. Diğer taraftan inşallah Türkiye yüzyılında biz enerjinin yüzyılı, Türkiye yüzyılı olacak. Türkiye yüzyılında Türkiye enerjisini büyük oranda dışa bağımlılıktan giderecek olarak değerlendiriyoruz. Ve bu noktada inşallah Karadeniz doğalgazımız doğalgazda dışa bağımlılığı yüzde otuz kırk pik noktaya geldiğinde giderecek bir noktaya doğru götürecek. Ve bu da bize çok büyük katma değer sağlayacak. Çok büyük enerji e, üretimde bize ciddi anlamda yol sağlayacak bir imkan ortaya koyacak. Onun için de Türkiye yüzyılına katkılarından dolayı tekrar bakanlığımızı tebrik ediyorum ve milletimize de hayırlı olsun diyorum. İnşallah iki bin yirmi üçün Mart'ında burada açılış yapmayı Rabbim bize nasip etsin diyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.